Kadın sağlığında hormonal denge, vücudun düzenli ve sağlıklı bir şekilde çalışabilmesi için hayati bir öneme sahiptir. Ancak stres, beslenmenin dağılımı, uyku düzeni ve faktörlerin hormonal dengesizliklerine neden olabilir. Bu özetle, hormonların doğal yollarla nasıl dengede tutabileceğinizi keşfedeceksiniz. Hormonların vücuttaki rolü. Hormonlar, pek çok biyolojik süreci düzenleyen kimyasal habercilerdir. Özellikle kadınlar için üreme sağlığı, adet meselesi, ruh hali, enerji seviyeleri gibi birçok önemli faktör kontrol eder. Östrojen, progesteron, testosteron, insülin ve tiroid hormonları, kadın sağlığı açısından en önemli hormonlar arasında yer alır. Hormonal dengesizlik önlemleri. Hormonal dengesizlikler genel olarak çoğalır ve çeşitli şekillerde kendini gösterebilir. Düzensiz adet döngüsü, sürekli yorgunluk ve enerji kaybı, aşırı kilo alımı veya kilo vermeme, ruh hali bozukluğu, anksiyete veya varlık saç dökülmesi, cilt sorunları, özellikle akne veya kuru cilt. Eğer bu belirtiler yaşıyorsanız, hormonlarınızı dengede tutmak için bazı doğal gelişmeleri takip ediyorsunuz. Hormonları dengeleyen besinler. Doğru beslenmenin oluşması, hormonların dengede bozulmasında büyük rol oynar. İşte hormonlarınızın eksikleri bazı besinler. Avokado. Sağlıklı yağlar açısından zengin olan avokado, hormon üretimine yardımcı olur. Yeşil yapraklı sebzeler, ıspanak, pazı ve marul gibi sebzelerin büyümelerinin organlarının düzenlenmesine yardımcı olur. Keten tohumu, omega üç yağ asitleri ve lignanlar açısından zengin olan keten tohumu yetişme düzeyini dengeler. Balık, özellikle somon gibi yağlı balıklar, iltihapla savaşarak hormonları düzenler. Yoğurt, bağırsak yoğurtu destekler, hormonal dengeyi korumada önemli bir role sahiptir. Stres ve uyku düzeninin etkisi. Stres, kortizol seviyesini artıran hormon dengesini bozan en önemli faktörlerden biridir. Stres yönetimi teknikleri, hormonlarınızı dengede tutmanıza yardımcı olabilir. Meditasyon ve derin nefes egzersizleri, stresi en aza indirmek ve sinir sistemini yumuşatmak için harika çözümlerdir. Yoga ve hafif egzersizler, hem zihinsel hem de fiziksel sağlığın korunması ve hormonların bağlantılarına yardımcı olur. Yeterli ve kaliteli uyku. Günde en az yedi sekiz saat uyumak, hücrelerin hormonlarının yeniden bağlantılarının sağlanması için gereklidir. Doğal takviyelerle hormon dengesini desteklemek. Bazı bitkisel takviyeler ve doğal çözümler, hormonların dengelenmesine yardımcı olabilir. Ashwagandha, kortizolün bozulmaya ve stresin artmasına yardımcı olan adaptogen bir bitkidir. Maca kökü, özellikle kadınların hormonlarının dengesini desteklemek için kullanılan popüler bir takviyedir. Keten tohumu yağı, omega üç açısından zengindir ve hormon dağılımı. Çuha çiçeği yağı, özellikle adetlerin düzenlenmesi ve menopoz belirtilerini hafifletmek için kullanılır. Sonuç olarak, hormonal denge, genel sağlık ve yaşam kaliteniz üzerinde büyük bir etkiye sahiptir. Doğru beslenme, stres yönetimi, düzenli uyku ve doğal takviyelerle hormonlarınızı dengede tutmak mümkündür. Kadının bu doğal parçalarını ve zihnini sağlıklı bir şekilde daha sağlıklı ve dengeli olarak hissedebilirsin.